Hoş geldiniz. Muhteşem görünüyorsunuz, muhteşem görünüyorsunuz. 32 ülkede eş zamanlı yapılan bu hareket kalbimizden, İzmirli kadınların kalbinden doğdu. Biz aslında bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Daha çok kadının bisiklete binmesi için buradayız biz.
İklim değişikliği diyorduk. Artık iklim krizi diyoruz. Bu krize karşı bisikletin önemli bir çözüm olduğunu inanıyoruz. Otomobil odaklı tasarlanmış ulaşımın değişmesini istiyoruz.
Merhabalar. 2017 senesinde Kemeraltı'nda tesadüfen Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'na denk geldim. Sema Hanım'ın düzenlediğini öğrendim. O zaman bisiklet binmeyi bilmiyordum.
2016 yılında Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'na katıldım. Bisiklet sürmeyi bilmediğim için bisikletsiz gittim tabii ki. Muhteşem bir ortamdı. Çok etkilendim. O gün orada bisiklet kullanmaya, bisiklet öğrenmeye kendi kendime söz verdim.
Süslü Kadınları 2017'de yürüyerek katıldım. Dedim ki ne boş, 2018'de bunu öğrenerek katılacaksın ve 55 yaşında öğrendim. 2018'de bisikletimle katıldım.
Süslü Kadınlar bisiklet turlarının fotoğraflarını sosyal medyadan görüyordum. Bu yıl benim ilk yılım. Korkuyordum açıkçası. Ama o fotoğrafları görerek böyle bir teşvik yaşadım. Ben de orada olmak istedim. O duyguyu yaşamak istedim.
Geçen sene ilk Süslü Kadınlar Bisiklet'in etkinliğinde Instagram'da gördüğümde böyle baka kalmıştım. İşte bu tam benlik bir şey diyerekten kendimi hazırladım ve o etkinliğe katılmıştım ve çok çok mutlu olmuştum.
Toplumsal olarak kadınların böyle bir etkinliğe katılması bence çok güzel bir şey. Yani hem birlik açısından kadınlar bir araya geliyor, birbirleri tanışıyorlar, bir etkinlik oluyor, bir heyecan oluyor, insanlara mutluluk veriyor. Böyle bir etkinlik yaptığı için de çok memnunuz yani.
Süslü Kadınlar bisiklet turu sayesinde birçok süslü arkadaşım oldu. Her biri farklı farklı karakter ve farklı farklı kadınlar. Hepsi birbirinden güzel kadınlar. Her biriyle de iletişimimiz şahane. Güzel bir aile olduk.
Denemekten korkmayın. Sadece o ilk adımı atmak önemli olan.
İyi ki o gün o tura gitmişim. Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'nda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız.
Çok şekersin.
Bir daha baştan alalım mı?